Benim gözüm kara. Şimdi bak ölümü göze alan adamdan kork derler. Ölümü göze alamayan bir ordudan korkma. Ölümü göze alan bir kişiden kork. Bu kadar. Mesajım son. Ben yani Allah'ın dinini doğru anlatma uğrunda çünkü bana demiyor ki sen zina yapıyorsun şu karıyla şu kızı bırak demiyor bana. Vaazı bırak diyor bana. Mesaja bak. Kasetim var vaazı bırak. He, vaazı bırak. Ne alaka? Ben seni mürit mi yapıyorum? Ben sana para mı istiyorum da milleti mi kandırdım? Birini hasta okuyacağım diye kadını kızı mı kandırdım? Ne konuşuyorsun sen? <laughs> sen milletin imanını çalıyorsun. Ondan sonra ben de uğraşıyorsun. Böyle yemezler bu işleri. Allah görüyor. Hiç benim hiç Allah'a karşı itikadım kuvvetlidir. Peki hocam şimdi kaset konusunu kapatalım. Biraz da gelen sorular... Zaten açalım. mesele kaset değildi. Mesele Ama burada, önemli burada çok ciddi Türkiye'nin geleceğiyle ilgili konular var. Üç vasiyetim diye bir sohbetim var. İki ay evvel, şey iki sene evvel yapmış, iki sene evvel. O da aynı böyle Noel tehlikesi gibi hemen çıkacak. Üç vasiyetim mi? Bütün halkımızın okumasını istiyorum. Ölürsem kalırsam üç vasiyetim var. Türkiye'yi bekleyen tehlikeler imani noktada. Benle alakalı değil. Ölürsem mezarıma gelin gül, gül dikin demiyorum. Üç tane vasiyetim var. Memleketi bekleyen üç büyük tehlike var. Vallahi söylüyorum Nedir Bakın 20 sene evvel bu memlekette Yahudi Hristiyan cennete girebilir diyecek bir hoca çıkmazdı. Bir Süleyman Ateş çıktı öbürleri ona reddiye yaptı tek kalmış idi. 20 sene sonra şu anda geldiğimiz noktada ona reddiye yapanların çoğu efendim bu ılımlı projeye imza atmış durumdalar. 20 sene sonra ne olacağı belli değil. Bu konuştuğum lafın gayrini konuşursam 10-20 sene sonra bana da inanmasınlar beni de dinlemesinler. Vallahi havada uçsan dinleme. Bir adam Yahudi Hristiyan, Müslüman olmayan cennete girer diyorsa, vallahi billahi tallahi diyorum. Bir adam Yahudi Hristiyan, Müslüman olmadan cennete girer diyorsa, sabaha kadar namaz kılsa da inanmayın, havada uçsa da inanmayın, kerametini de görsen inanmayın. İstidraçtır. Bütün Kur'an ayet hadis ortadadır. Yahudi Hristiyanlar cennete girecek diyenler cennete giremez. İşte benim kitabım. Hayrettin karamalar etki 75 sayfa kitabım. Baksınlar bakalım. Polemik değil de kitabından alıyorum. Önünü de okudum ardını da okudum. Hiçbir şüphem yok. Yahudi Hristiyanlara peygamber Müslüman olun demedi denir mi ya? Müslüman olun demedi diyor ya. Ya Allah'ın peygamberi kul ya rasulullah Hepinize Allah'ın Resulü'yüm ey insanlar diyor ya Kur'an. Ondan sonra diyor rasuli. Allah peygambere inanın. E inanmış yalancı dememiş. Ya yalancı dememek ne olur mu? Vettebi'uhu diyor peşine ona uyun diyor ya. Onun dinine girin ona uyun diyor imanı şart koşuyormuşlar. Uymak şart değilmiş. Uymak da şarttır. Müslüman olmak da şarttır. Kimse bunun bu memlekette, bu millete yutturamayacak. Tutmayacak bu projeler. Köpük gibi, suyun üstüne çıkan köpük gibi yakında sönecek. Femmezebet feyzevi cufa. Köpük diyor, boşa atacak gidecek. Ve emmâ mâfe'ün nâs. insanlara fayda veren su. Feyemkütü fil ardı hak yeryüzünde devamlı kalacak. Ne set tanıyacak ne ben tanıyacak. Çünkü su insanlara fayda veren sudur. Köpük üste çıkar. Ama hükümsüzdür köpük. Onun için biz haktan ayrılmayalım ya. Hakkı bırakmayalım. bize uymayalım ya. Taviz vermeyelim bu dinimizden. Yok doçent olacağım, yok profesör olacağım diye hakkı gizlemeyelim. Allah için hakkı söyleyelim ya. Olmayalım doçent profesör. Atarlarsa bizi atsınlar ya. Ne yapalım? Karı yermiş, marı yermiş. Neymiş? Her şeyden vazgeçelim. Allah için doğru bildiğimizi söyleyelim. Bu ılımlı projelere imza atmayalım. Dinimize, namusumuza sahip çıkalım ya. Din bizim evvela en büyük namus dinimizdir. İstediğin kadar karını kızını kapat. İstediğin kadar namusluyum geçin. E Allah'ın dinini sattın. Kitabı sattın, ayetleri sattın. Bir bakara 62'ye yanlış mana vererek yüzlerce ayetin hükmünü değiştirdiniz ya. Bu yapılır mı ya? Bir meal yazıyor adam. Mehalin kenarına 600 küsür yerde Tevrat'a İncil'i e havale yapmış. 600 küsür yerde. Ne işi var bizim Kur'an'ımızın kenarında Tevrat İncil? Tevrat İncil'e biz iman ettik Allah'tan gelenine. Şu anda ellerinde olan muharref tarif edilmiş. Ya Kur'an'ın içine 600 yere konulur mu Tevrat İncil notu ya? Ya bu adamlar nereden türedi, nereden şeydi? Bir kişi de çıkıp bir şey demiyor ya. Yok doçent olamam, yok profesör olamam, yok şuradan atılırım, yok buradan satılırım. Allah için korkmasınlar. Hakkı söylesinler ya. Bak burada diyorsun Van'dan bilmem 10 bin kişilik aşiret oradan okuyorsun. Herkes diyor destekçiyim. Ya doğruyu konuşan Allah'ın izniyle dünyada da zayi olmaz. Doğruyu konuşsunlar ya. Allah için onlara da teklif ediyorum. Herkes hak bildiğini konuşmaya başlasın bakalım. Bu batıl nasıl çökecek ya? Yakında görürüz batılın çöktüğünü. Birkaç senelik bir şey kaldı. Belki 2012-12 Allah'ın izniyle. 2012'den sonra bu hükümler değişecek. Hocam, zaten savaşı başlattınız bu akşam. Yok ben iki senedir ben bu işin. Şimdi bu akşam bu çıkış ama bu akşam. Konuşma... 2012'de bu projeler bitecek. Allah'ın izniyle peygamberin kavliyle efendim bu evliya Allah'ın nimetiyle batıl. Şimdi bakın zaten köpük diyor Kur'an. Bu batılsa bu görüşler bu ılımlı projeler köpükse atacak. Su gibi kalamaz. Kalıcı olamaz yani. Bir de bu millet bunu yutmaz ya. Doğusu var, batısı var şu anda 15-20 tane doğuda vilayet var, seydalar var, şeyhler var, veliler var, alimler var. Hiçbiri bu görüşte değil.